Kurumlar, kurumlarda çalışan görevliler kesinlikle yanlış hiçbir işin içerisinde olmayacak ve vatandaşa düzgün bir şekilde davranacak. Burada parti programına yazıyorduk. Orada sağlıkla alakalı bölümde işte istişare yaparken ortaya çıkıyor. Sağlık çalışanlarını şiddete karşı korumamız lazım. Doğru. Bunu da zaten parti programına yazdık. Ama ikinci olarak ne lazım? Vatandaşı da alaya almanın engellenmesi lazım. Vatandaş gidiyor, muhatap yok veya hiç oralı değil. Ya da kendisi sanki oraya idareten konulmuş o görevli. Vatandaş orada sıra bekliyor. Yani konu sanki kendisiyle hiç alakalı değil ya. Böyle davranıyor. Ya hasta hakları var. Ne yapacağız hasta haklarını? Hastanelere hasta hakları diye birim açmışlar. Bir tane oda koymuşlar. Oraya gidiyor vatandaş. Şikayet edecek. Benim hakkım şöyledir, bana böyle davrandı diye. Hasta haklarının odasında oturan kişi hastayı savunacağına hastaya bu muamele